Passt euch, passt auf euch gut auf yani. Ama o o biraz o biraz
Pas oş oskul pol. <laughs> Arkadaşlar herkese merhabalar. İyisinizdir umarım. Bugün Almanya'dan bir misafirimi ağırlıyorum. Sadece kanalımızı takip edip bana Instagram üzerinden yazması, içtenlikle e, dile getirmesi beni çok cezbetti. Biz de akşam yemeğimize davet ettik kendisini. Almanya'dan ilk önce kendi ailesini ziyarete gitti Konya'ya. Daha sonra Konya'dan işte dönüşe yakında benim yanıma uğramak istedi. Bu insanı gerçekten çok motive eden ve çok böyle kendini iyi hissettiren bir şey açıkçası. Hediyeler alması, o da ayrı bir güzellik içerisinde zaten. Ve eşim bu akşam o kadar döktürmüş ki. Sofra var ya, incredible yani. Başka da bir şey demiyorum. Bunu da siz zaten bana şey yaparsınız, abi incredible öyle mi söylenir? Ben böyle söylüyorum. Dilim bu kadar diyor. Ve bizim e, mukbang videomuzdan da e, dedi ki mukbang videosunda akşam o videoyu izledim dedi. O humus var ya dedi. O kadar çok canım çekti ki dolabı bir açtım diyor. Tahin pekmez var diyor. Ben de tahin pekmez ekmek bandım ekmek <laughs> yerim diyor. Ben dedim ki sen gel, ben sana yaparım. Ve eşim sağ olsun yine bir humusla misafirlerimizi ağırladı. Tekrardan eşime teşekkür ediyorum. Ve şu an içerideler, babamla muhabbet ediyorlar. Hafsa'ya güzel hediyeler almışlar. Eşime güzel hediyeler almışlar. Bana da Alman çikolatası da getirmişler. Yani biliyorsunuz bu aralar diyetteyim ama Alman çikolatası olmazsa olmaz. Misafirliğe geldiklerinde olmazsa olmazları Alman çikolatası. Pardon, Alaman çikolatası. <laughs> Biz böyle biliyoruz.
En sonunda bakıyor ki gözemiyor ki. Ee,
Öyle, öyle, öyle bir geldik ki.
evet, çok güzel bir kardeşimiz gelmiş. Ee, çok uzaklardan gelmiş, Allah razı olsun. Hoş gelmişler, sefa gelmişler.
Hoş bulduk.
Demek ki Neşet Hoca diyor ya, gönülden gönüle bir yol vardır hani gizli gizli diyor ya. Demek ki hakikaten gönülden gönüle Cenab-ı Allah bağlıyor insanları ki e, nereden neye e, kısmet oldu.
Evet.
Tam bu da Kandıralı oldu. Nereden neye oldu bak görüyor musun? Çok hoş oldu değil mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Serhat içeriden geliyor.
Nereden nereye? <laughs> Evet.
Evet. Abdullah kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Öncelikle iyisin.
Elhamdülillah. Sizler nasılsınız?
Elhamdülillah çok şükür. Yolculuk nasıl geçti?
İyi Allah'a şükür. Uçakla geldik işte İstanbul'a, Berlin'den.
Hı hı.
üç saatte geliyoruz. Ee, o şekilde oluyor.
Biz bayağı bir muhabbet ettik Abdullah'la içeride.
Türkiye Türkiye'ye gezdik işte Konya, Afyon, Afyon, Konya. İşte Kaplıca'ya gittim. Sonra oradan Konya'ya geçtim. Baba, babamlar Konya, Konya'dalar.
Hı hı. Hı hı.
Temelli geldiler Almanya'dan.
Hı.
Onları ziyaret ettik işte. Dedik bir de Emre'yi takip ediyoruz YouTube'da yıllar, aylardır.
Evet, Allah razı olsun.
Dedik bir onu görelim.
Ekrandan göründüğü gibi bu samimiyet bizdeki şu anki görmüş olduğun samimiyetle bir farklılık var mı? Nedir yani?
Şu anki samimiyet daha güzel.
Değil mi?
Can, canlı tabii ki daha güzel. E şimdi kamerada izlediğin zaman karşısındaki karşındakini Muhabbet edemiyorsun tabii ki. Sadece onu dinleyebiliyorsun. Ama karşılıklı muhabbet farklı bir şey tabii ki. O zaman kendi bildiklerini paylaşıyorsun. Kendi yaşantını paylaşıyorsun elbet.
Yaşantını.
E, karşılıklı tarafı tabii ki. Bir de ailece geldiğimiz için daha farklı tabii.
Instagram'dan yazdı bana. Dedi ki ben yakın <laughs> zaman içerisinde dedi <laughs> Almanya'dan Türkiye'ye geleceğim. Dedim buyur gel, başımın üstünde yerim var, hiç problem yok.
Aynen.
Bizde e, öyle şey değildir. Bizde Müslüman Müslümanın her zaman kardeşidir. Nerede nasıl olursa olsun.
O şekilde.
Peki geldiğinde seni farklılık hissettiren bir şeyler oluyor mu Türkiye'de?
E tabii memleket başka. E, memleketin suyu toprağı başka. Ta sebzesinden meyvesine kadar tut başka. Çok farklı. Yani buraya da elbet e, buranın sebzesi meyvesi Almanya'ya yine gelip satılıyor marketlerde ama buradaki gibi olmuyor işte.
Hı hı.
Mesela ben biz memleket olarak Ulukışla'lıyız. Niğde Ulukışla.
Hı hı.
Oraya gittiğim zaman oranın havası, bizim orası soğuktur biraz. E, karı olsun, havası olsun. Meyvesinden tut sebzesine kadar. Tabii oralar biraz soğuk olduğu için meyvesi o kadar da güzel olmuyor da. E, daha çok yaz yerleri, sıcak yerler daha çok meyveleri daha güzel oluyor tabii ki.
<laughs> Yaz oldu. Evet.
Ama genelleme olarak Türkiye'nin meyvesi sebzesi yani Almanya'ya ne kadar gelse de aynı ürün Almanya'daki gibi güzel olmuyor. En güzel, en basiti kendi memleketinde bir ürünü yemek, bir şey yemek, herhangi bir e, simidi bile yesen daha farklı oluyor. Çünkü kendi memleketindesin, kendi toprağındasın, kendi bayrağın altındasın. O yüzden e, daha güzel oluyor, daha verimli oluyor diye düşünüyorum.
Sen Türkiye'ye gelip giden bir insansın. Değerlendirme yaparsak mesela Almanya'da kazanıyor, Almanya'da yiyor içiyor diyelim. Ama bir birikim yapabilme imkanı oluyor mu? En kötü maaş alan bir insanın orada.
Yani çalıştığı işe bağlı. Ben serbest meslek yapmamdan ötürü e, elbet daha e, biraz az da olsa biriktirebiliyoruz ama e, asgari ücretle çalışan birini misal vermek gerekiyor değil mi şimdi?
üç yüz euro alıyor. Peki bu bin üç yüz euro içerisinde farklı bir meblağ devlet sağlıyor mu sana? Katkı payıdır, işte yardımdır.
Şimdi bin üç yüz eğer yüzde yüz şimdi kağıtlıysa tabii sağlık yani devlet bir şey karışmıyor. Ha bazıları var e, yarı gösteriyor, yarı başka yerde çalışıyor. E,
Çocuktan artı para alınıyor mu bu asgari ücretin içerisinde?
çocuk, çocuk parası her zaman ayrıdır. İstersen e, on bin euro kazan.
Hı hı.
E, çocuk başına şu an yüz doksan dört euro e, çocuk parası alıyorsun.
Aylık bir de bu değil mi?
Aylık tabii, aylık tabii, aylık tabii. Bir de çocuk doğduğu zaman ilk doğumdan başlangıç olarak aşağı yukarı on iki ay, en az on iki ay olmak üzere.
Hı hı.
Çünkü biz öyle aldık. En az on iki ay olmak üzere ki o kişinin aile, ailenin durumuna göre bazılarına gö-, bazılarında durumu kötüyse, ailevi durumu kötüyse iki seneye kadar aşağı yukarı veya üç seneye kadar olan da var.
Hı hı.
Aylık eee, üç yüz euro on iki ay boyunca en düşük olan alıyor. Bu annelik parası. E, biz bizim olanı geç kaydettik. üç ay geç kaydettik.
Hı hı.
Ama o üç ay mevlasını birden aldık. Ha ondan sonrasında aylık aylık.
Ee, Abdullah kardeşim Türkiye Konya'ya babasının yanına gittiğinde bana şöyle bir fiş attı. Bir markete girdim Emre dedi. Babacım diyor siz nasıl geçiniyorsunuz dedi bana direkt. Yani şöyle bir fiş attı. Ya ben bunları normal olarak çekmeyecektim bile ama dayanamadım. Dedim ki Abdullah kardeşime sen dedim o fişi bana bir getirsene dedim. O da, o da olur dedi. Sıkıntı yok dedi, getiririm dedi. Şimdi toplam tutarı başta söylemeyeyim.
Aldıklarından bahsedeyim önce. Maydanoz almış. Hani nohut almış, köfte almış, sosis almış, işte ondan sonra salam almış, bazlama almış vesaire. İşte soğan, süt kuru, işte Kızılay meyve soda vesaire vesaire böyle gidiyor. Peynirdir, meynirdir. Bir ailenin ortalama bir aylık yiyeceği mi diyelim biz buna?
Meblağ olarak evet ama yazılanlara göre bir haftalık.
Heh, şimdi hani yazılanlara göre sadece sana yeter.
Aynen öyle. <laughs> Aynen.
<laughs> Ee, ve ne kadar harcadığına gelecek olursak e, dört yüz iki lira bir para vermişsin, doğru mu?
Orası
Evet, dört yüz iki lira para vermişsin ve bana dedi ki Emre dedi, siz nasıl geçiniyorsunuz kardeşim dedi.
aynen öyle.
Bu nasıl bir fatura? Yani arkadaş bir haftalık yiyecek bir de bu yani.
Aynen aynen.
Abdullah için. Senin için mi? Aile, e, ailesi için bu bir, bir haftalık bir yiyecek yani arkadaşlar.
Baba, babamlar için. Aynen çok pahalı. Yani bayağı bir.
Ama Almanya'da kazanıp burada harcamak
Almanya'da kazanıp şöyle, e, bu Almanya'da yaşayan herkes için geçerli. E, yani asgari ücretle bile birisi bin iki yüz, bin üç yüz eurodan yola çıkacak olursak ki yaşadığı yere bağlı daha çok. Berlin'de yaşadığı zaman oraya bir şey demiyorum.
Hı.
Berlin'de orada mevzuyu açmıyorum çünkü Berlin'e şimdi şey yapmasınlar. E, çünkü patlamasınlar çünkü e, yani Berlin'de yaşamak zor.
Patlamasınlar sonra. <laughs> Zor.
Kiralar çok pahalı.
Hı.
Arsa, mal, mülk, e, müstakil ev olsun çok pahalı kiralar. E, ama Duisburg tarafı biraz daha Nordrhein-Westfalen tarafı dediğimiz yer. E, oralar biraz daha uygun Berlin'e göre.
Hı hı.
E, o yüzden yani orada kazandığın zaman parayı daha verimli oluyor diye düşünüyorum.
Diyelim ki bir on kiloluk atıyorum. Hadi e, Türkiye'den giden bir çay diyelim. Ne kadar? Kaç euro?
Şimdi çayın paketi beş yüz gram. Mesela ben şimdi aldım yirmi tane. Bavula yükledim. Benim çaydan misal verecek olursak mesela bir beş yüz gramlık çay bizim orada mesela nereden baksan e, beş euroya yakın bir fiyat. Yani bu ne yapıyor? otuz otuz beş T L. E, Burada aynı çayı on liraya alıyorsun misal. Ben bunu yirmi paket götürmekle aşağı yukarı benim iki yıllık çay ihtiyacımı gidermekle bayağı bir e, kazanç elde ediyorum.
otuz beş lira mı?
Bir insan rahat rahat e, asgari ücret kazansa bile e, az da olsa kenara en bariz misal yüz euro koysa, yüz euro çok büyük bir meblağ değil. Yani bin üç yüz, aynen ben de işte ona geleceğim.
Ama Türkiye'de çok güzel bir meblağ yüz euro yani.
Şimdi yılda yılda on iki ay var. bin iki yüz euro yapar.
Ha, bin iki yüz euro pardon.
Ay, yılda bin iki yüz euro yapar. Yılda bin iki yüz euro aşağı yukarı zaten nereden baksan yedi bin, yedi bin lira, yedi buçuk bin liraya mukabil geliyor.
YouTube'dan izlemesi güzel bizi.
Aynen.
Ama <laughs> e, <laughs>
Konuşması zor. Şimdi karşımda kamera var. Heyecanlandım biraz. Em- Em- Emre dedi heyecan yapma. Relax dedi. Alles okay dedi. Nach Deutsche Art.
değil mi?
Aynen. Şimdi Almanya'dan izleyenler çok ya. Emre ile Serap YouTube'da yine e, bu humus videosunu paylaştılar.
Mukbang videosu yapmıştık abi.
Ben de gece eve işten geldim.
Aha.
E, yatacağım ama e, karnım tam doymadı. Yarım açım yani. Tam yatacağım.
<laughs>
Bildirim geldi, açtım videoyu izledim. Sonra öyle bir iştahlı yediniz ki humusu. Şimdi gece gece Almanya'da humus da bulamam. Marketlerde var ama en yakın marketler bilmem nerede.
Hı hı.
Dolayısıyla kalktım dedim humusa yakın en humusa en yakın ne var? Tahin pekmez.
<laughs>
Tahinle pekmezi karıştırdım. Ekmeği bandır bandır gece ikide yedim. Emre'ye dedim bir uğrasam mı acaba nasıl olur falan diye düşündüm. Bir sordum hani ilk başta dedim Emre dedim hani ilk başta bir yazıştık Instagram'dan. Hesabını öğrendim. Yazıştık. Sonra dedim hani bir tanışalım mı? Sağ olsun bizi davet etti. Yemek ikram etti. Allah razı olsun.
Başımızın üstüne ne demek?
Ellerinize sağlık. O yüzden geldik işte çayımızı içtik. Ee, muhabbet güzel.
<laughs>
Kardeşlerimiz de çok güzel kardeşlerimiz.
Allah razı olsun, sen desin kardeşim.
Yani Mevlam gönüllerine göre versin.
Cemi cümlemizin bu videoyu izleyen herkesin diyelim.
Aynen öyle.
Almanca veda edelim. Kanka Almanca.
Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen.
<laughs> Schönen Abend de diyebiliriz. Schönen Abend yani iyi akşamlar, iyi geceler mahiyetinde.
Kendinize iyi bakın ne demek?
Ee, passt euch, passt auf euch gut auf yani. Ama o o biraz o biraz
Pas oş oskul <laughs> Kendinize iyi bakın. Schön an diyorum. Allah'a emanet olun. Oldu mu?
iyi akşamlar.
<laughs> Hayırlı akşamlar.